Arkadaşlar, sizlerle kare oyunu oynuyoruz. Oyunun adını bilmiyorum. Onun yüzünden böyle kare oyunu diyorum. Biz başlayalım oyunumuza. Press Start'tan başlayalım. Sonra ikincisinden, sonra üçüncüsünden, sonra dördüncüsünden. Tamam arkadaşlar. Güzel güzel gidiyoruz. Bu en kolaylarından biri ama ben bunu birazcık zora getiriyorum. Hayır arkadaşlar, oraya geçtim bakın. Arkadaşlar, hayatımda hiç oraya gelememiştim. Hayatımda ilk kez geldim o tarafa. Vallahi arkadaşlar, gerçekten geldim ilk kez oraya. Arkadaşlar, kuru kafa geliyordu az kalsın. Evet arkadaşlar, reklam çıktığı için oyunumuzu bozdular. Devam edelim oyunumuza. Hiç. Google'a Play Store'ya girdim arkadaşlar. Siz hiç rahatsız olmayın. Ben size bunun için oynuyorum. Kuru kafa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, şundan çıkalım. Başlayalım geri. Bir dakika şey yapmak için arkadaşlar. Durun. Şöyle şuna basalım. Öldüğümüz yerden doğacağız. Onun yüzünden öyle yapmak istedim. Kötüymüş arkadaşlar ya. Ha, tekrardan başlattı arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi hepinizi seviyorum. Videomu burada bitiriyorum. Çok güzel oynamıştım, gördünüz. Hayatımda hiç yapamadığım şeyi yapmıştım. Bay bay.